Bu maçtan sonra Beşiktaş'ın lige nasıl başlayacağı da çok önemli. Beşiktaş'ın en iyi transferi şu anda teknik direktörü gibi. Bence Galatasaray da bu sonucu beklemiyordu. Tatilden dönmemişler ya. Beşiktaş 5-0'lık bir oyun oynadı mı? Bence oynamadı. Ama yani bir takımın takım oyunu 1,5-2 ayda nasıl bu kadar dağılmış olabilir ya? Hoş geldiniz. Tersim Pistir'le karşınızdayız. Nasılsınız? Bizler iyiyiz. Bir taraftan lig heyecanını takip etmeye başlayacağız. Olimpiyatlarda tüm hızıyla devam ediyor. Bu arada şu anda kanalımızdaysanız lütfen abone olmayı unutmayınız. Beğenileriniz, yorumlarınız bizim için çok kıymetli. Hepsine bakıyoruz. Zaten bunu da hep sizlerle paylaşıyoruz, söylüyoruz. Evet, 5-0'lık bir sonuç var. Süper Kupa karşılaşması Galatasaray ile Beşiktaş arasında oynandı. Beşiktaş 5-0'lık net bir galibiyetle Süper Kupa'nın sahibi oldu. Biraz detaylandırmaya çalışalım. Şimdi hiç lafı eğip bükmeyeceğim. Maç öncesinde açıkçası Galatasaray'ın daha derli toplu bir takım olduğunu, oyun planının daha hazır olduğunu, Beşiktaş'ın transferlerinin işte kaç transfer kadroda sahada yerini alır, acaba işte hücum organizasyonları oluşmuş mudur, takımın oyun planı oluşmuş mudur şeklinde kafamda sorular varken Galatasaray'ın kağıt üzerinde üstünlük kurabileceğini düşünmüştüm. Galatasaray'ın bu kadar tatilden dönmemiş gibi, ne bileyim işte çocuklarımızda falan olur ya böyle okul hiç açılmamış gibi, hiçbir hazırlık yapılmamış gibi, ya böyle bir şey beklemiyordum gerçekten. Geride bıraktığımız sezonda görmediğimiz kadar pas hatasını, saha içerisinde hiç daha önce görmediğim kadar o takım olamama durumunu gerçekten şaşırdım. Bu konuda hakkımı teslim edersiniz diye düşünüyorum. Yani maç öncesinde kim bu maç için 5-0 derdi ki bu arada? Kim derdi ki? Hadi belki berabere derdik, uzar derdik ama ben gerçekten bunu belirtmeliyim bence. Kağıt üzerinde Galatasaray'ın bir adım önde olduğunu düşünüyorum. O da çok fazla biliyorsunuz futbolcu satmadı Galatasaray. Çok az yeni transfer yaptı. Ama Beşiktaş'ta yeni bir yapılanma var. Yani teknik direktöründen özellikle sahadaki 11'in o en önemli taşlarına varana kadar ciddi bir yapılanma var. Tabii burada şimdi Beşiktaş adına şunu söylememiz lazım. Bir travmalıyız bu konuda tabii. Ben Beşiktaşlıyım biliyorsunuz, hiçbir zaman da saklamadım. Şimdi niye ben böyle düşündüm onu açıklayacağım size. Niye dedim hani Galatasaray kağıt üzerinde bir adım önde. Kaç sezon oldu bilmiyorum. O kadar erken havlu atıyoruz ki gerçekten lige. Böyle bir başlangıç beklemiyordum. Bu arada bu bir de sorumluluk demek şu anda yalnız. Beşiktaş bir anda hiç olmayacak bir tarihte bence çıtayı yükseltti Volkan. Şimdi bundan sonra ligin ilk 2-3 haftası ya da 4. haftası Beşiktaş böyle bir teklese muhtemelen taraftar daha büyük bir tepki gösterecek diye tahmin ediyorum. Bu başlangıç Beşiktaş için çok önemli. Bu başlangıç Beşiktaş'ın çok özlediği, beklediği, istediği bir başlangıçtı. Teknik direktör için çok önemli. Immobile için çok önemli ki geride bıraktığımız haftalarda ülkeye gelen en iyi 9 numara şeklinde zaten fikrimi beyan etmiştim. Hala aynı şekilde aynı şeyi düşünüyorum. Belki sizler de sahadaki performansını ve o oyundaki üstünlüğünü gördüğünüzde bana katılırsınız diye düşünüyorum. Tabii burada şimdi bazı maçlardan sonra bazı sevinçlerimize dikkat etmemiz lazım. Ben maçtan sonra bir dahakine edebinle sevin paylaşımını gördüm Beşiktaş'ın. Sen baktın mı açıklamaya?
Şey olmuştu ya Beşiktaş Galatasaray maçından sonra Kartal salıncakta. O bir arşive kaldırılmış, o bir çekmeceye konmuş. Beşiktaş cephesi bunun cevabını vereceğine dair zaten kendine bir söz vermiş. Çok belli. Bence cevabının onların açısından baktığımızda da cevabının verilebileceği en güzel maçlardan, en uygun maçlardan biriydi gerçekten. Bu anlamda tabii umuyoruz ki lig içerisinde özellikle büyük takımlarımız karşılaştığında birbirlerine karşı maçlardan sonra verdikleri mesajlar çok daha böyle üst seviyede, çok daha kaliteli olur diye umut ediyorum ben. Yani bir kartalın salıncakta sallanması bence de çok saçmaydı yani. Gerek yoktu. Arkadaşlar, arkadaşlarımın yoğun isteğiyle şu anda videoyu durduruyorum. <laughs> Hemen şu aşağıda, nerede aşağıda? Bu tarafta mı, bu tarafta mı? Bir beğeninizi rica ediyoruz. Bir de kanalımızdaysanız lütfen abone olmayı unutmayınız. Ya şimdi burada tabii şunu da söyleyebilirsiniz. Beşiktaş 5-0'lık bir oyun oynadı mı? Bence oynamadı. Sence oynadı mı?
Hayır.
Galatasaray çok kötü oynadı. Ama bu Beşiktaş'ın başarısını tabii ki gölgelemez. Burada tabii ki ben teknik direktör açısından da çok soft bir değerlendirme yapmıştım. Sonra da demiştim ki hatta bir bekleyelim.
Evet.
Yani burada tribünlerin ateşlenmesi çok önemli demiştik. Teknik direktörün orada sembol bir isim olması çok önemli demiştik. Bence çok iyi bir başlangıç yaptı. Hatta bazı meslektaşlarımın şöyle yorumlarını gördüm. Beşiktaş'ın en iyi transferi şu anda teknik direktörü gibi.
Teknik direktörün maç esnasındaki tavrı durumu ne? Yani kulübeden bekliyor, en son çizgiden bekliyor. Kendine ayrılan en son çizgiden bekliyor. Van Bronckhorst zaten hep o en son çizgide bekledi. Her zaman oyun içinde olmak isteyen bir hoca. Zamanla zaten daha çok tanıyacağız bence onu ama galiba iyi bir transfer oldu Beşiktaş adına.
Yok öyle, daha önce kariyerine baktığımız zaman da zaten genç, dinamik, ateşli. Bu anlamda ben taraftarla sağlam bir bağ kurmasını bekliyorum açıkçası. İşte burada şimdi diyorum ya, bu maçtan sonra Beşiktaş'ın lige nasıl başlayacağı da çok önemli. Eğer aynı heyecanla ve aynı ivmeyle devam edebilirse, işte çok uzun zamandır hep konuşuyoruz ya, işte Beşiktaş çok erken avlu attı. Biz burada transferlerden önce bile ne demiştik hatırlıyorsun değil mi? Beşiktaş'ın masaya elini vurup ben de varım, ben buradayım demesi gerekiyor demiştik.
Evet.
Bence yaptığı 3 yeni transfer sahadaydı bu arada. Yaptığı transferlerle de özellikle kupaya, ya tarihinin en kötü sezonu. Sonra işte bak Fenerbahçe eleştirince bana kızıyorsunuz. Tarihinin en kötü sezonu diyoruz biz Beşiktaş'ın bu sezonuna. Gitti Ziraat Türkiye Kupası'nı aldı, üstüne de Süper Kupayı aldı. Şimdi yani kötü dediğin bir sezonu şimdi böyle atlatmak müthiş bir şey bence.
Bence de.
Yeni bir başlangıç için müthiş bir şey böyle noktalamak. Geride bıraktığımız sezon Fenerbahçe ile de ilgili. Acaba kupalar böyle gözden çıkarılmasa mıydı? Sonuçta tarih neyi yazıyor Volkan?
Kupalar yazıyor.
Kupaları yazıyor. Hep bunu söylemeye çalıştık. Okan Hocam'ın bir açıklaması var galiba maç sonu. Sen benden daha detaylı biliyorsun.
Evet, Okan Hoca yani bu stadın futbol oynamaya elverişli olmadığını, burada atletizm oynanması gerektiğini söyledi. Hem izleyici için hem futbolcu için iyi bir stat olmadığını söyledi. Biraz bahane de uydurmuyorum aslında diyerek de bunu cümlesine ekledi ama yani herkes bahane olarak Düşünün tabii bunu.
O yüzden mi Beşiktaş aylarca olimpiyatta top oynadı? Olimpiyat Beşiktaş'ın iç sahası gibi ya. O kadar hakim ki olimpiyata Beşiktaş. Yani şimdi bir şey söyleyeceğim.
Sen Beşiktaş üzerinde söylüyorsun ama bence Mutlu burada Şampiyonlar Ligi finalleri, birçok Avrupa finali oynandı.
Birçok maç o. Hayır, ben rakip anlamında söylüyorum bunu. Yani Beşiktaş biliyorsun stat yapılırken de bütün maçların olimpiyatta oynadı.
Tabii tabii.
Hatta çok hatırlıyorum ben, çok iyi maçlar da oynadı olimpiyatta. Ama dediğin gibi orası yani evet konumunu, işte rüzgar alış şeklini, işte bu stat niye bu kadar uzağa yapıldı? Biz bunu yıllardır tartışıyoruz. Ama şimdi tutup da bunca yılın üstüne de Beşiktaş 5-0 galip geldikten sonra da Okan Hocam'ın da çıkıp işte bu stat top oynamaya elverişli değil gibi bir açıklama yapması yani çok geç değil mi bunun için? Bunun için çok geç değil mi Volkan?
Ya bence yani çok manasız bir yorum olmuş gibi geldi.
Ya çok geç ve bence hiç olmamış. Evet, manasız olmuş.
Yani bence bir de burada konuşulması gereken konulardan bir tanesi bence şu Mutlu. Seremoniye Icardi katılmadı kupa törenine sonrasında.
Ya orada bir ayrıldık seninle. Biz yayın öncesi ekip olarak hep sohbet ediyoruz. Ben dedim ki çıkmaması normal dedim. Yani gerilmesi, demoralize olması dedim normal. Çünkü ben bir tane istatistik gördüm ya. 5 isabetli şut. Böyle bir istatistik gördüm. Şu an yanlış da bir şey söylemek istemiş olmam. İnanılmaz bir Galatasaray vardı sahada. Ben hakikaten gözlerime inanamadım. Icardi de bence son derece formsuz. Şimdi onun gibi bir yıldızın şimdi seremoniye çıkmadı, evet. Bu arada çıkması lazım. Volkan dedi ki çıkması gerekiyor Mutlu. Ne demek? Bu bir takım oyunu dedi.
Tabii ki de takım oyunu ve sen orada simgesel bir oyuncusun. Şimdi dönüp de çok genç bir oyuncu, örnek için isim vermeyelim ama Galatasaray'ın çok genç bir oyuncusu katılmasa seremoniye kim konuşur? Kimse konuşmaz. Kimse bu kadar dile getirmez ama sen Icardi'sin.
Öyle.
Senin onları orada yalnız bırakman bence hiç etik ve sağlıklı değil.
Ya ben aşırı gerildiğini düşünüyorum ve bu gerginliğini de anlayabilirim bence. Çünkü yani bence ağır bir skor. Ve çok çok etkisiz kaldığı bir maçtı.
Ya
Soyunma odasında başka bir gerginlik oldu mu onu bilmiyoruz tabii ki. Ama seremoniye çıkmaması konusundaki o gerginliğini de anlamak çok da zor değil bence. Ama dediğin şey de doğru. Sana da katılıyorum tabii ki. Sonuçta takım arkadaşlarınızla birlikte. Siz bir Icardi'siniz.
başarıda varken başarısızlıkta neden yoksun? Sorusu sorulur.
Evet, tabii ki çıkması lazım. Ama işte o demoralize olma halini de o gerginlikle yönetememiş olabilirler bence. Bence Galatasaray da bu sonucu beklemiyordu. Bence çok uzun yıllar hatırlanacak. Çok enteresan bir skor gerçekten. Galatasaray'ın ama ben yine de ortada bir kupa varsa bu kadar etkisiz bir maç oynadığını çok uzun yıllardır hatırlamıyorum. Siz hatırlıyor musunuz? Ortada bir kupa var yani sonuçta bir süper kupa karşılaşması. Okan Hoca'yı da ben çok gergin gördüm ama sağ kenarında. Yani pas hatalarında falan delirdi. Bir ara kulübenin içine gitti oturdu. Umuyoruz ki lig başlangıcı Galatasaray adına çok daha farklı olur. Geçen haftayı takımlarımız kayıpsız geçirdi. Mutluyuz tabii ki hem Başakşehir hem Trabzonspor hem de Fenerbahçe. O anlamda da önümüzdeki maçlara bakacağız. Bunlar hepsi bu arada önemli bence. Yani bu takımlarımızın geçen haftayı kayıpsız geçirmesi de ligin başlangıcını bence çok etkileyecek. Yani şu anda formu keyfi yerinde 4-5 takımımız lige bence Allah Allah sesleriyle bir başlangıç yapacak. Bu bence çok kıymetli. Bu bence rekabeti de son derece etkileyecek ve körükleyecek bir şey diye düşünüyorum. Tabii onların maçları da önemli. Bir taraftan tabii takımlarımıza takviyeler de yapılıyor. Mert, kim gelmişti Galatasaray'a orta sahaya?
Gabriel Sara geldi. Bromwich'ten geldi. Merkez orta saha. Duran toplarda uzman, 20 yaşında.
Genç.
Genç yetenek.
Galatasaray'ın transferinde bir genç yetenek politikası var gibi geliyor bana. Özellikle son iki transferinde bunu görüyoruz zaten. Ya futbolcu satmadılar. Çok yıldız bir isim almalarını beklemiyorum ben zaten. Muhtemelen hani böyle bu genç ve gelecek vadeden, çünkü Kopenhag'dan gelen transfer de öyle. Bu anlamda bence doğru da bir politika izliyorlar. Yani zaten ellerinden futbolcu da çıkmadı. Eğer bu bahsettiğimiz isim de Türkiye'de kendini gösterebilirse eminim Galatasaray orada da iyi bir transfer yapmış olacak yani.
Bence bu 5-0'lık mağlubiyet birçok transfere kapı açacak gibi geliyor bana.
Olabilir.
Göreceğiz.
Ama yani bir takımın takım oyunu 1,5-2 ayda nasıl bu kadar dağılmış olabilir ya? Tatilden dönmemişler ya. Hatta tatile çıkıp dinlenmemiş gibiler. Hiç dinlenmemiş gibiler. Sanki böyle yıpranmış, hırpalanmış. Değişik bir durum vardı Galatasaray'da. Bakalım göreceğiz. Teşekkür ettik sizlere. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınız, beğenileriniz bizim için çok kıymetli. Siz ne düşünüyorsunuz Galatasaray'la ilgili? Acaba Volkan'ın dediği gibi transfer mi gerekiyor? Hangi bölgeye takviye olması lazım? Sizler de bize yazın, gönderin. Bir dahaki Tersin Pistir'de değerlendirelim. Hoşçakalınız.